Ha ben
Herkese selam. Evet, yeni giriş efekti bu arkadaşlar. <laughs> Böyle videoların tuzu tadı kaçmaz. Neyse. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'un ikinci serisi. elli like atamadınız veya attınız. Tabii videoları arda arda atacağımız için. Neyse. elli like atmasanız da ben yine de çekeceğim tabii ki de. Bugün aynen.
sen çeke koy. Ben daha girmedim.
Bugün e, Murder Mystery oynayacağız. Yani katil kim? Allah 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 Allah, katil burada, katil burada, katil burada, beni öldürmeye çalışıyor.
Katil bulduk, katili bulduk. Aa lanet olsun ya.
Aa! Bu arada
Sonra da gülmeme challenge yapacağız. Bu kadar video atıyoruz. Siz de emekleri bizi karşılığını vermiyoruz biz de.
aynen, yani like atın, bir de abone olun, bir de yorum yapın. Bak bunlar on saniyenizi almaz. Sadece yorum atmak bir beş saniyenizden fazla olur ama neyse. Tamam, e, burada da gördüğünüz gibi Efe var, yani Efe Sami. Aa, biri bana trade attı.
Selamünaleyküm. Bakın nasıl ediyorum arkadaşlar.
E ne oldu? Hiçbir şeyim yok benim. Bakın hiçbir şeyim yok.
Ne yok?
Katil kimde, benim hiçbir şeyim yok.
Pet, pet. Ha.
Petlerde hiçbir şey yok. Aa, adam trade şey yaptı.
Ha pet. Pet alacağım ya ben. Pet alacağım.
Peki o adam, adamda neler var o adamda?
Ben.
Ee, o adamda da hiçbir şey yok.
Bir, bir adama vurdunuz. Sonra bir adam gelip bu adama ne oldu derse ben oğlum dedim. Böyle daha iyi olur.
Neyse.
Sonra da şöyle yapayım.
Oha, bu arada bu adamda bir sürü şey var. Bundan bir şeyler alabilir miyiz ki?
Sen bir sürü şey al. Ben de alacağım.
Alamayız ya. Çünkü biz şanssızız.
Aa siz kazanmışsınız.
Biz mi kazandık?
Aynen Murder ölmüşler.
Tamam.
Tamam.
Ee, bu arada şunu kapatalım. Evet.
Yoksa Almanca, Almanca marş atacağım. Yemin bile canınızı sıkar.
Ne alaka? Evet, e, map seçiyoruz. Ne? Mansiyon iki. Neredesin? Şunu seç.
Burada.
Mansiyon iki diyor.
Yemin bile Alman, Almanca, Almanya'nın korkunç bir hikayesini anlatırım. Yemin bile aklınız çıkar. Evet.
Ne diyorsun oğlum sen?
Anlatırım yemin ederim.
Tamam tamam, boş ver, anlatma.
Şey anlatırım.
Videonun konu değil. Oha! Kızın adı ne biliyor musun? Sevgi.
Sevgi işte. Sevgi alır.
Ha, böyle bir isim vardı ya, doğru.
İnşallah masum.
Masum. Sen nesin?
Ben masum muyum?
Bak bu maçtan sonra e, birbirimize ne olduğumuzu göstermeyelim ve birbirimizi öldürelim.
Ha.
Tamam. Ya, bu maçta masum olduklarım olduğumuzu gördük.
Ha, bir şey daha atacağız. beş video atacağız, tamam mı?
Oha kanka, nereden? Ne, o beşinci videonun fikri ne?
Hani böyle atlıyorsun ya, intihar ediyorsun. Ha. Burada bir çalıştırık yapmamız lazım çünkü şarjım az.
He.
Çok az.
Sonra yani.
Ben ne oldu?
Kanka nerede turunculu kız?
Turuncu kız beni öldürdü.
Seni öldürmedi, gördüm az önce.
Ben yanımda.
Şerif nerede? Şerif'i bulmamız lazım. Bu arada oyunun sesi çok fazla açık değil bende.
Ah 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 hayır yeşil yeşil.
Hatta hiç açık değil.
Adam, kadın beni öldürdüğünü sandı.
Ulan bu kadın benim peşimde mi geliyor?
Bu arada Efe Sami şarkı açtı, yoksa böyle bir şey olmaz. Değil mi?
İlahi yani ilahi.
He. Aa, Şerif vurdu bu arada şeyi.
Ne?
Lan kız ne yapıyor?
Kız seni mi öldürdü?
Ay kız. Kız çok kötü bir şey yaptı. Ben orayı sansürleyeceğim.
Ne yaptı?
Boş ver kanka, boş ver. Orayı sansürleyeceğim. Abi keşke görmeseydim. Ay sansür atacağım zaten, boş ver.
Ne yaptı?
Boş ver, şöyle şöyle yaptı.
Ha anladım ben.
<laughs> Ay.
Kapat bir videoyu. Ancak.
Ay dedi yaş ve komik. Neyse tamam. Şimdi kim e, ne olduğumuzu söylemeyeceğiz, tamam mı?
Aynen. Lan ne güzel billahi değil mi?
Aynen.
Ben nereye bastım bu arada? Sen neredesin?
Hmm, acaba neyim?
Kesin içimden bir ses katil olduğunu söylüyor.
Hayır. Şerifim.
O zaman niye söyledi ki ben katilim? Neredesin? Şu. Ben nerede?
<laughs> Hayır bakma bakma.
Hayır burada mısın sen?
Hayır hayır sakın. Kimseye baktım, ben bakmadım. Vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim.
Ha tamam oradasın. Tamam. Turunculu ne yapıyorsun kız? Aa turunculu.
Hangi turuncu nerede?
Aa geldi arkamda. Sevgi, sevgi. Sevgi dedi.
Sevgi olan mı?
Anne sevgi, sevgi.
Ay sevgi sevgi ne yapıyorsun? Sevgi ayıp ama ya. Türküz biz de ya. Allah Allah.
Aa Master Faf ya attı birisi geldi. Sen,
Aa gitti. Hı. Bu arada Şerif bir e, vurmaya çalışıyor şu an.
sen öldür. Şerif öldürse sen al sen vur. Aa bitti.
Aa Şerif öldürdü. Ulan Şerif de ne adam çıktı be.
Aynen gözü kara.
Yani sen ölmüşsün.
Aynen gözü kara dedim ya. Şerif hadi bu kadar yeter şey çünkü şarjım az. Lan bir kalmış öyle gel.
Lan şarjım bir mi kalmış?
Ben çıkar. Çıktım.
Çıktın mı?
Aynen.
Ee, evet arkadaşlar, videoyu tek kişilik olarak devam edeceğim. Tabii Efe Sami yanımda olacak ama e, videoyu tek bir kişilik olarak şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar bazen Efe Sami ile videolar gelmeyebilir. Veya e, çok geç video atabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bu da ileride olacak bir şey. Neden? Çünkü cumartesi günü e, Efe Sami'lerin oturduğu yerden gidiyorum.
Yani araçtan Kastamonu araca bağlı bir yer.
Aynen.
İlçe yani.
Keşke söylemeseydik. Neyse sansür atarım.
Neden?
Innocent'im. Sen olmadığın için oyunda. Şu an masumum.
Neden ki? Neden?
Neden? Çünkü şehir söylediğimiz zaman işte bizi bulurlar falan.
Yani bir şey yapmasınlar ya. Ne olacak?
Aynen bir şey yapmasınlar diye.
O zaman İstanbul diyeyim. İstanbul, İstanbul.
Kanka video açık şu an. Neyse. Sansürlemiştim ben orayı.
Her yeri sansürle. Tamam bu yeri de sansürle. İstanbul diyeceğim. İstanbul'a bağlı Çekmeköy'de ben, ben oturuyorum diyeceğim. Biz Barış'la çok uzağa taşınacağız diyeceğim. Yani sana da
Kanka video açık. <laughs>
<laughs>
Yalan söyleme.
Her yeri sansürleyeceğim.
Neyse oturduğumuz yeri zaten sansürledim ya. Tam söylediği yeri sansürledim.
Her yeri sansürlü kardeş. Buraya kardeş.
Hayır hayır. Neyse tamam, hadi oyunu oynayalım. Bu arada masumum ben. Para topluyorum, tamam mı?
Topla parayı.
Masumlar para topladığı için ben de para topluyorum.
Kesin şu Ercan Şov.
Ercan Şov değil kanka bu.
Özcan. Özcan Şov.
Özcan Şov ne alakası var kanka?
Bilmem adamları seviyorum. Eskiden. Şimdi hiç sevmiyorum. Boşu boşuna yere ne açıyorum biliyor musunuz? Devlet politik.
Kim katil?
Ben.
Aa, erkek katil buradaki.
Bakın
Kaç. Beni yakalamaya çalışıyor. Beni yakalamaya çalışıyor.
Oh my god.
Hayır hayır hayır. Öldürecek vallahi, öldürecek öldürecek. Ay, ay. Bıçaklar atıyor, bıçaklar.
Bıçak mı attı lan sana?
Dünyanın en kötü bıçakları. Dünyanın en kötü bıçakları.
Geberteyim mi onu?
Hop.
Abu gel.
Hop. Aduket, aduket. Aa, kız öldürdü. Hop hop hop, bana atmaya çalışıyor. Bana atmaya çalışıyor. Hayır, görünmez oldu, hayır.
Kadına kadına şiddete hayır.
Görünmez.
Bana boş boş verin ya kadına şiddeti.
Aa, öldüm ya.
Şaka şaka, kadına şiddete hayır.
Evet, son bir maçtan sonra e, şey yapacağız.
Şey. Bir video daha çekeceğiz. Sonra bir tane daha çekeceğiz.
Aynen, videoyu durduracağım. Son bir maçtan sonra. Bu arada arkadaşlar boş yere sansürlemiştim bizim oturduğumuz yeri ama ben yine söyleyeyim, İstanbul Bakırköy. Değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Hayır, ve İstanbul'a doğduk, arkadaşlarımız İstanbul'a sürdü ama Bakırköy'e gittik.
Aynen. Neyse. Tamam. Aa! Takım bunlar. Bak bu, bu adam ve şu adam takım. Bak kendi kendine oynuyorlar. Şu an ikisi de oynamaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Bu iki, bu, bu Murder Mystery ikide e, takımlık yapma olayı var.
Hayır, victory.
Bu arada adam öldü.
Lan adam kaçsaydı bari de neyse.
Aynen.
G G.
Evet. Yalnız ben sadece böyle duruyordum. Bir şey olmuştu. Herkes herkes değil. Herkes ölmüş. Katil herkes öldürmüş oğlum. Bu ne? Siz ne yaptın? Aa. Aa. Tamam, bu değil. Kız sen misin yoksa? Ay, orada biri var. Lan geliyor. Abi ama hayır. Hop. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Asla. Asla. Hayır. Ya. Neyse. Videoyu burada durduruyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada Efe Sami gitti. Yarın gülmeme challenge çekeceğiz. Yarın da zaten herhalde ne oluyordu? Cuma mı oluyor? Yok, cuma olmuyordu. Perşembe oluyordu herhalde. Ee, işte yani yarın şeyi atacağım. Korkmama challenge çekmiştik. Biliyorsunuz zaten şu an korkmama challenge videosunu hemen atmışımdır. Neyse tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.